Selena, Selena, Selena.
Paniğini abartma ve hiçbir şey söyleme.
Selena'ya da dinleteyim bu şarkıyı.
Sesi duyuyor musun? Çok yakınlardan bir yerden geliyor ama. Aha. Burak'ın hediye ettiği telefon. Efendim?
Ah, selam canım. Bulunduğun yer bayağı gürültülü galiba. Duyabiliyor musun beni? Sana bir şarkı dinletecektim ama sen açıncaya kadar bitti bile.
Evet, bulunduğum yer biraz gürültülü.
Ee, neyse, bak ne diyeceğim. Hadi gel buluşup sinemaya gidelim. Çok güzel filmler var.
Ya aslında çok gelmek isterdim ama şu an işim var, gelemem.
İşin mi var? Ya ben de sinemaya gidebiliriz diye düşünmüştüm.
Ee, sonra gideriz canım. Olmaz mı? Ee, neyse ben şimdi kapatıyorum. Görüşürüz. Aa, dur, nereden kapatıyordum?
Kırmızı tuştan. Neyse görüşürüz.
<laughs> Tamam, görüşürüz.
Selena, neden Burak Hoca'nın yanına gitmedin? Anladığım kadarıyla seni bir yere çağırdı.
Ee, Leyla'cığım parti çok hoşuma gitti. Kalayım dedim. Hem Burak'ı her zaman görürüm değil mi?
Ne oldu? Selena galiba benimle ilgilenen çocuğa aşık oldu. Baksana, görüşmememiz için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Ay saçmalama Leyla ya. Selena ne yapsın seninle ilgilenen çocuğu? Hem o Burak Hoca'yı seviyor.
Niye aldın onları içeri Dilara? Ama ben... Of inanmıyorum ya. Okulun bütün erkekleri onlara konuşuyor. Ama ben... Sus Dilara sus. Çok sinirliyim. Kimin fikriydi onları çağırmak?
Senin?
Benim fikrim. Benim fikrim diye git hemen kapıyı aç. Allah Allah. Çatıdan atla desem atlayacak mısın?
Çok güzel olmuşlar ama değil mi?
Oldu. Git bir de tebrik et istersen.
Hmm, doğru olur mu ki?
Ya git Dilara git. Git bak bakayım ben salonda mıyım?
Tamam, sen nasıl istersen.
Allah Allah ya. Ne yapmalıyım? Kimse bana bakmıyor.
Kötülük bugünler içindir güzel kızım benim. Hadi git kurtul onlardan. Hadi, hadi. <laughs>
Tabii ya. Siz Kıvılcım'ı daha tanımadınız. Görürsünüz.
Bu nasıl sevda? Diyorsun ki elveda. Ben sensiz neylerim aşk kokan.
İyi ki geldiniz Selin.
Sen olmasan da gelirdim.
Gelir miydin?
Evet, sen ne de olsa dans edecek birilerini buluyorsun her zaman.
Kıvılcım biliyorsun işte.
E sen de biliyorsun ve bu yüzden daha fazla dikkat etmen lazım.
Tamam, kusura bakma, özür dilerim.
Ayrıca buraya seni çok özlediğim için geldim.
Ben de seni çok özledim.
Hadi kızlar, bu kadar yeter.
Ne demek bu kadar yeter?
Dilara sizi evde istemiyor ve buradan gitmenizi istiyor, değil mi? Evet.
Ne oluyor burada Selin?
Sanırım beni burada istemiyorlar.
Biz de istenmediğimiz yerde kalmayız zaten.
Eh, neyse kızlar. Madem istemiyorlar gideriz biz de o zaman.
Eh, madem istenmiyoruz gidelim Selin.
Aa Ozan sen kalabilirsin. Seninle hiçbir problemimiz yok.
Bak Kıvılcım, eğer Selin'le bir problemi varsa benimle de bir problem var demektir. Bu yüzden size iyi eğlenceler.
Yok gitmeseydi.
Tamam.
Kusura bakmayın ya, benim yüzümden sizin de eğlenceniz mahvoldu.
Sen de ne alakası var canım? Hem Kıvılcım sadece kıskançlığından yapıyor bunu.
Bir de gülüyorlardı.
Neyse kızlar biz gidelim hadi. Bu arada <laughs> Dilara'nın anne ve babası tatilden erken dönünce hala gülüyor olacaklar mı çok merak ediyorum.
Onlar İstanbul dışına çıkmamışlar mıydı?
Belki de daha çıkmamışlardır. Neyse hadi siz gidin, ben de geliyorum. Görüşürüz Ozan. Bakalım ailesi nerede?